Evet. Fransa ve Somali'nin tarımsal yöntemlerde kullandığı teknikleri inceleyecek olursak bariz bir şekilde şunu göreceğiz. Bir ülkede makinelerden ve teknolojiden sonuna kadar faydalanılırken diğer tarafta tamamıyla insan gücünden yararlanılmaktadır. Ve doğal olarak da bir ülkede birim alandan elde edilen verim yüksekken diğerinde daha düşük olmaktadır. Fransa elde ettiği verimi milyon tonlarla anlatırken Somali elde ettiği en yüksek verimi 1000 tonla anlatabilmektedir. Entensif tarım denilen modern tarım yöntemlerinin uygulandığı Fransa'da tarımsal üretimde doğadaki şartların etkisi azdır. Yani doğada olumsuz bir şey varsa bu olumsuzluğu para kullanarak, teknoloji kullanarak çözmüşlerdir. Mesela örnek verelim, böcekler diyelim ki mesela. Böcekler verimi çok fazla düşüren bir unsur. Bu böceklerle mücadelede etkili yöntemler kullanabilmiş ve Fransa ektiği ürünü hiçbir şekilde hasara uğramadan rahatlıkla tarlasından geri alabiliyor. Ama Somali'de öyle değil durum. Hastalanan bitkiler ölüyor ve ölen bitkilerden arta kalanlarla yoluna devam etmek zorunda kalıyor. Tarımsal alanlarda düzenli bir şekilde Fransa sulama yapıyor. Bu düzenli sulamada da damla sulama teknikleri dediğimiz teknikleri kullanıyor ve ne aşırı ne az dediğimiz tam olması gereken miktarda bir sulama uyguluyor. Somali'de durum pek öyle değil. Somali yağışın yetersiz olduğu dönemlerde düzenli sulama yapamıyor. Tarımsal üretimi o dönemlerde düşüyor. Bu nedenle de tarımsal üretiminde yıldan yıla bir farklılık, dalgalanma görülebiliyor. Bu kısım önemli arkadaşlar. Genellikle iklime bağlı tarım yapan ülkelerde verimde yıldan yıla dalgalanmalar görülür. İklimin kurak geçtiği, yağışın yetersiz olduğu zamanlarda verim düşer. Yağışın fazla olduğu zamanlarda ise verim yükselir. Bu yüzden intensif tarım, yani modern tarım her zaman daha fazla ürün veren bir tarım yöntemidir. Ama bunun için tabii ülkenin bir sermayeye sahip olması gerekir. İki ülkeyi hayvancılık yönünden kıyaslayacak olursak eğer Fransa besi hayvancılığı yapıyor. Yani hayvanları ahırlarda özel yemlerle besliyor. Hastalandıklarında bu hayvanlarla özel olarak ilgileniyor. Onların aşılarını yapıyor, ilaçlamalarını yapıyor vesaire. Dolayısıyla et ve süt ürünü üretimi de burada çok daha fazla. Somali'deki durum ise birazcık daha farklı. Geleneksel yöntemlerle bir hayvancılık yapılıyor. Biz buna mera hayvancılığı diyoruz. Var olan otlaklarda hayvanlar otlatılarak Bakılıyor. Hastalandıklarında bunlara özel bir bakım yapılamıyor. Doğal olarak da çok fazla ürün elde etmek biraz zor gibi görünüyor. Yani Fransa ile Somali'yi hayvancılıkla da kıyasladığımızda Fransa ahır hayvancılığında özel yöntemlerle hayvanları besleyip yüksek verimler elde ederken Somali mera hayvancılığı uygulayıp çayırlarda geleneksel yöntemlerle hayvan otlatıyor ve elde ettiği verim çok da yüksek değil diyebiliriz. Devam edelim. Bir tane tablo verilmiş bize. Şimdi tablodaki bilgileri bir kontrol edelim. 2015 yılı verilerine ait olarak çizilmiş bir tablo diyor. Somali'nin ve Fransa'nın kırsal nüfusunu, tarımda çalışan nüfusu, gayri safi milli hasıla içerisindeki payını, tarımdan elde edilen gelir miktarını ve tarımın gayri safi milli hasıla içerisindeki payını gösteriyor. Özellikle şu çok çarpıcı arkadaşlar. Gayri safi milli hasıla dedi bir ülkenin bir yılda kazandığı parayı kişi sayısına bölüyorsunuz ve kişi başına ne kadar düştüğünü hesaplıyorsunuz. Bir yılda ne kadar para düşüyor? Somali'de bir kişiye bir yılda düşen para bu kadarmış. Ama Fransa'da bir yılda bir kişiye düşen paraya bakar mısınız? Yani bu ne anlama geliyor? Ülkede paranın gücünün tabii ki Fransa'da daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Tarımdan elde edilen gelir miktarına bakın şimdi. Tarımdan elde edilen gelir miktarı Somali'de bu kadarken Fransa'da durum bu. Somali'de kırsal nüfus, yani tarımda çalışan, kırsalda yaşayan nüfus %60 oranındayken Fransa'da %20'lerdeymiş. Tarımda çalışan nüfus %65, burada %2, bunu daha önce söylemiştik. Tarımın gayri safi milli hasıla içerisindeki payı, yani ülkeye para kazandırma içerisindeki payı Somali'de %60 oranında insanlar ülke tarımdan para kazanırken Fransa'da sadece %1.6. Yani ne demek bu? Tarım hani bu kadar ön planda bir faaliyet de değil Fransa'da. Ne yapıyor? Bu kadar az bir paya sahip olduğu halde çok çok yüksek rakamda para kazanabilmiş Fransa. Buna göre ülkeleri kıyasladığımızda tarım ve ekonomi ilişkisine dair neler söyleyebiliriz? Tabii ki burada birçok yorum yapabiliriz. Somali'de sermaye yok bir kere. Sermayesi olmadığı için modern tarım yöntemi uygulamasını bekleyemeyiz. Fransa'da bol miktarda sermaye var. Parası çok zaten. Çok olunca da modern bir tarım yöntemi uygulayabiliyor ve parasına para katıyor diyebiliriz.
Burada açıklama metnini kendisi vermiş. Bir bakalım. Fransa'da tarımda çalışan nüfus oranı çok az, evet az olmasına rağmen tarımdan yüksek gelir elde ediyor. Daha çok sanayi ve hizmet sektöründe gelişmiş bir ülke. Tarımın hani payı çok düşük ama düşük olmasına rağmen gelir yüksek görünüyor tarımda. Somali'de ise insanların büyük bir oranı tarımda çalışıyor. %65'i tarımda çalışıyor olmasına rağmen geliri yüksek değil. Bu durum daha çok ülkelerin uyguladığı tarımsal yöntemlerle ilgilidir diyebiliriz. Devam edelim. 2012 yılında sorulmuş bir üniversite sınavı sorusu görüyoruz şimdi burada. Endüstrileşmiş ülkelerde aktif nüfusun %10'undan azı tarım sektöründe istihdam edilirken, istihdam demek iş verilirken, bu oran yoksul ülkelerde %60 civarındadır. Aynen öyle. Fransa'da %2 oranında insan tarımda çalışırken Somali'de %65'i tarımda çalışıyordu. Buna karşın yoksul ülkelerde tarımsal üretimin düşük olması gibi etkenlerden hangilerine bağlanabilir? Şimdi burada Somali'yi hayal edin. Neden verim düşük? Endüstrileşmenin yoğunlaştığı bölgelerde toprak kirliliğinin fazla olması. Somali'de böyle bir durumdan söz edemeyiz sanırım. Tarımsal ürün çeşidinin az olması, tarımın geleneksel yöntemlerle yapılması, tarımsal üretimin doğal koşullara bağlı olması. Öncelikli olarak burada şunu gördük biz. Geleneksel yöntemle tarım yapıyorlar ve bu tarım yönteminde iklime bağlılar. Yani doğal koşullara bağlılar. Dolayısıyla 3 ve 4'ün olduğu şık bizim için doğru olan şık olacak demektir. 2014 yılında sorulmuş bir başka soru. Gelişmiş ve gelişmekte olan iki ülkenin tarım sektörleri açısından üretim miktarlarını belirleyen en önemli etken aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada tarımda belirleyici en büyük etken, üretim miktarını belirleyici en önemli etken yöntemdi, görüyorsunuz. Tarımsal yöntem. Yöntemle ilgili bir şey bulmamız lazım. Bu yöntem neyi etkiliyordu? Verimi etkiliyordu. Yani verim oranını arttırıyordu. Bununla ilgili bir şey bulmamız gerekiyor. Tarımdaki iş gücünün oranı yok. Mesela bu Somali'de çok yüksek ama verim yüksek değil. Üretimi yapılan ürünler, ürünün özelliği bunu çok etkilemez arkadaşlar. Sadece ne kadar uğraştığınızı belirler. Bazı ürünler kolay yetiştirilir, bazıları zor yetiştirilir. Birim alandan alınan verim, evet bu çok önemli. Yöntem ve üretim miktarında çok çok belirleyici. Tarım alanlarının dağılışı değil, doğal faktörlerin tarıma etkisi olabilir, belki olabilir.
Çeldiricisi bu. Bakalım hangisini seçecek? C şıkkı bizim için bir yöntem seçildiğinde intensif yöntem mi, ekstansif yöntem mi hangisi uygulanıyorsa o verimi önce etkiler. Verimi etkilemesinin temel nedeni de iklim koşullarından bağımsız olmasıdır. Yani birim alandan yüksek verim elde edilmesini sağlamasıdır. 2016 yılında sorulmuş bir başka soru var şimdi de. Çin ve Hindistan bazı tarım ürünlerinin üretimde dünyada ilk sırada yer almalarına rağmen dünya tarım ticaretinde önemli bir yere sahip değillerdir. Seçilen iki ülke örneğine çok dikkat edin. Dünyanın en kalabalık nüfuslu iki ülkesinden bahsediliyor. Diyor ki bunlar tarımda çok ürün elde ediyorlar diyor. Evet doğru, çok fazla ürün elde ediyorlar ama bunları çok dışarı satmıyorlar. Neden dışarı satamıyor olabilirler? Çünkü bunların ikisi de dünyanın en kalabalık ülkesi. Ürettiği bütün ürünleri kendi nüfusu yiyor da o yüzden dışarı satamıyorlar. Öyleyse biz burada nüfusla ilgili bir cevap bulursak bizim için en doğru olanıdır diyeceğiz. Bakalım. Cevaplar içerisinde E şıkkı nüfuslarının fazla olması bu ülkelerin ürettiği ürünleri satamamasına, yani tarım ticaretine yapamamalarına neden olmuştur. 2018'de, bu arada her yıl hemen hemen buradan soru gelmiş, dikkatinizi çekerim. Tarımda çalışan nüfusun fazlalığı ve üretimin geleneksel yöntemlerle yapılması az gelişmiş ülkelerin özelliklerindendir. Cevabı da bu arada hemen tak diye açtım. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerin tarımsal faaliyet özelliklerine örnek verilemez? Mesela Somali'yi gözümüzün önünde canlandıralım. Diyor ki Somali denince hangisi ona uymaz? Tarımsal üretimlerinin öncelikle dış satıma dönük yapılması. Tarımsal üretiminin dış satışa yönelik yapılması için önce kendi ihtiyacını karşılaması, halkını doyurması, arta kalanını satması gerekiyor. Ama Somali'de durum öyle değil. Halkını doyurabilecek kadar ürün elde edemiyor. Dolayısıyla dışarıya satacak ürün yok. Bu da D şıkkını bizim karşımıza çıkarıyor. Devam edelim. Bundan sonrası ölçme değerlendirmeler. Ölçme değerlendirmeleri ben size bıraktığımı her zaman söylüyorum. Bu arada bilgisayarımdaki bir sorun nedeniyle bu hafta şeyi paylaşamadım. Almanya ile ilgili slaytı paylaşamadım. İkisini birlikte paylaşacağım. Buraya kadar sormak istediğiniz bir şey varsa ben sorularınızı